Özel Çocuk Mustafa kanalına hoş geldiniz. Bugün Özel Eğitim ve Rehberlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü Özelim Eğitimdeyim mobil uygulamasını tanıtmaya başladık. Özelim Eğitimdeyim mobil uygulaması 6 ana başlık altında inceleniyor. Sizden gelenler, etkinlikler, özel eğitim, özel yetenekliler, aileler için ve okuma vakti. Her başlık altında mesela sizden gelenler açıklamayı okuyunuz, etkinlik videoları, etkinlik görselleri, engelliler haftası ile ilgili açıklamalar, Ramazan bayramı mesajları ve yeni içerik başlıklarından oluşuyor. Burada bizim en çok hoşumuza gidecek başlıklardan bir etkinlik videoları. Örnek vermek gerekirse örneğin baskı yapıyorum. Video açıldığında çok güzel bir uygulama olduğunu göreceksiniz. Baskı yapıyorum. Özelim Eğitimdeyim. Elif Okan tarafından hazırlanmış. Bunu evlerimizde yapabiliriz.
Merhaba çocuklar. Bugün beraber patates baskısı yapıyoruz. Bunun için patatesimizi bıçağımı kullanarak ortadan ikiye böleceğim. Yalnız çocuklar, bıçağı kesinlikle tek başımıza kullanmıyoruz. Ailemizden burada yardım isteyebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi patatesimi kestim. Şimdi bıçağımı kullanarak değişik şekiller oluşturacağım. Yine burada ailemizden yardım istiyoruz. Tek başıma.
Gördüğünüz gibi farklı farklı baskı yapıyorum, boyama yapıyorum, gazete üzerine resim, kukla yapıyorum, oksijen deneyi, parmak ailesi, poligon oyunu, şekil kuşağı, uğur böceği yapalım gibi etkinlik videoları yer almakta. Hepsi de çok güzel hazırlanmış. Sizden gelenlerden sonraki bölüm etkinlikler kısmı. Etkinlikler kısmında günlük yaşam aktiviteleri, müzik etkinlikleri, sanat etkinlikleri, fiziksel aktiviteler, oyun etkinlikleri, iletişim etkinlikleri, deneyler, bilmeceler gibi alt başlıklar var. Buradan bir örnek vermek gerekirse mesela müzik etkinliklerine girdiğimizde müzik etkinlikleriyle ilgili Dans Benim İşim diye etkinlik aile bireyleri birlikte yapılır. Ailece yapacağımız bir etkinlik anlatılmakta. Günlük yaşam etkinliklerinde ise günlük yaşam etkinlikleri içerisinde yaptıklarımız anlatılmakta. Gene bu tatlı salata yapıyorum etkinliği adı altında ailecek yapacağımız bir günlük yaşam etkinliği. Hepsi de çok güzel ve doyurucu olarak hazırlanmış. Etkinliklerden sonraki kısım özel eğitim içerikleri. Bu kısımda en çok ders kitapları bizi ilgilendiren kısımlardan. Okul öncesi dönem özel eğitim. Burada alıcı dil gelişimi ders kitabı, bilişsel gelişim ders kitabı, ince motor gelişimi ders kitabı var. İnce motor ders gelişim kitabını açtığımızda 37-78 ay okul öncesi özel eğitim ders kitabı olarak geçiyor. 22 sayfadan oluşmuş. Diğer kitaplar da bu şekilde çok güzel hazırlanmış. Buradan okuyarak içerikleri evimizde uyguluyoruz.
Açılması çok kolay. Google Store ya da App Store'dan indirebilirsiniz. Geçişler çok rahat. Gene burada özel eğitimle ilgili olan kısımda otizm spektrum bozukluğu ile ilgili ayrı bir bölüm hazırlanmış. İçimde Hazine uygulaması var. Bunu Google Play'den yükleyebiliriz. Gördüğünüz gibi otizmli çocuklarımız için özel olarak hazırlanmış. Turkcell İletişim tarafından. Özel yetenekli başlığında ise ne var? Birlikte bakalım. Etkinlik örnekleri, video eğitimler, Bilsem Fizik Dergisi, Zeka Gücü gibi üstün yetenekli çocuklarımız için hazırlanmış bir program. Aileler için bölümünde ise COVID-19 ile ilgili açıklamalı bilgiler var. Burada bu videoda COVID-19'un önemi ailelerimize açıklanmış.
Korona nasıl bulaşır? Yeni koronavirüsü taşıyan hastaların öksürmeleri, aksırmalarıyla ortama saçılan damlacıkların solunmasıyla bulaşır. Hastaların solunum parçacıklarının bulunduğu kirlenmiş yüzeylere dokunulduktan sonra ellerin yıkanmadan yüz, göz, burun veya ağza götürülmesiyle de virüs alınabilir.
Gördüğünüz gibi çok güzel hazırlanmış. Aile bilgilendirme videoları da var. Son olarak okuma vakti bölümünde sesli kitaplarımız var. Buradan ben en çok sesli betimleme hikayelerini beğendim. Bundan bir örnek vereyim. Hepsi çok güzel ama bu ayrı bir güzel olmuş.
Üzümlü kurabiye. Kitabımızın kapağındaki resimde kahverengi saçlı ve yüzünde çiller olan bir kız çocuğu ile Çınar isimli bir erkek çocuğu masada oturuyorlar.
Tüm detaylarıyla kitap anlatılıyor. Üstteki her şey.
İkisi de 5 yaşında. Çilli kız çocuğu bizim solumuzda, Çınar ise sağımızda oturuyor. İki arkadaş mutlulukla gülümsüyorlar. Çınar arkadaşına bir tane kurabiye uzatıyor. İki arkadaş yuvarlak bir masada oturuyorlar. Masa beyaz, kenarları ise turuncu. İki arkadaşın arkasında açık
Gördüğünüz gibi burada. Sesli kitaplara geldiğimizde ise Tavşan ile Kaplumbağa mesela. Burada video yok ama ses kayıtları var. Çok güzel hazırlanmış.
Tavşanla kaplumbağa. Bir varmış bir
Gördüğünüz gibi burada sesli bir şekilde var. Aynı zamanda görsel hazırlanmış hikaye kitaplarımız var ve hepsi de çok güzel. Bizim çocuklarımız için şöyle bakalım. Ceyda'nın resimleri, yazının az olduğu, görsellerin çok olduğu. Bugün Ceyda'nın doğum günü devam ediyor. Hem görsel çok hem yazı az hem de çocuğumuza tek tek gösterip ifade edeceğimiz şekilde ayrıntılarıyla çok güzel çizilmiş ve yapılmış. Genel olarak uygulama Özelim Eğitimdeyim uygulaması hem aileler için hem de eğitimciler için hem de çocuklar için çok güzel hazırlanmış.
Toplam 6 başlıktan dediğimiz gibi.